Sevgili izleyenler, A Milli Futbol takımımız Roma'da İtalya ile yapacağı karşılaşma öncesindeki oteline geliyor. Görüntüler canlı. Biraz önce teknik direktör Şenol Güneş otele ilk giriş yapan isim oldu. İşte oyuncularımızı taşıyan o Euro 2020 otobüsü ekranlarınızda. Büyük bir heyecanla açılış mücadelesini bekliyoruz ve oyuncularımız teker teker otobüsten iniyor ve konaklayacakları otele doğru ilerliyor. Rıdvan'ı görüyorum. Yine bütün oyuncular tabii tek tek maskelerden de tanımak bazen zor oluyor ama bütün oyuncularımız tek tek yavaş yavaş giriş yapıyorlar. Uğurcan yine ekranda, Mert Günok, Merih Demiral şu anda indi. Valizini alıyor ve o da giriş yapacak. Kaan Ayhan geliyor. Ki tek tek zaten ekranlarınızda Ozan Tufan, Mert Müldür yine ekranlarınızda. Altay'ı görüyoruz. O da indi. Otele doğru giriş yapıyor. Orkun ve İrfan Can da yine takip ediyor. Milli takımımızı taşıyan otobüs de Euro 2020 giydirmesi hakikaten çok keyifli olmuş. Biraz önce Kenan Karaman geçti. Ozan geçiyor. Çağlar yine aynı şekilde ilk ve Burak Yılmaz. Kaptan Burak Yılmaz da otobüsten indi. Okay'la beraber şu anda otele giriş yapıyor. Artık çok çok az bir zaman kaldı. Cuma akşamı saat 22'yi gösterdiğinde bu otelden çıkacağız ve Roma Olimpiyat Stadyumunda açılış mücadelesinde zorlu rakibimiz İtalya ile karşı karşıya geleceğiz. Roma'da aslında beklentilerin aksine yağmurlu ve kapalı bir hava var. Bakalım bizi neler bekliyor bu Avrupa Şampiyonası'nda. İşte milli takımımızın otobüsünü ve milli oyuncularımızın, teknik ekibimizin otele girişini canlı olarak getirdik ekranlarınıza.